A B D Hazine Bakanı Janet Yellen, A B D'de bu hafta güçlü bir Ocak ayı perakende satışlar verisinin açıklanması ve hisse senedi değerlenmelerinde yüksek seviyelerin korunmasına karşın ülkesinin bir nokta dokuz trilyon dolarlık pandemi teşvik paketine ihtiyaç duymaya devam ettiğini belirtti. A B D yönetimi iki bin on beşteki nükleer anlaşma koşullarına dönmesi durumunda İran'la yeniden masaya oturmaya hazırlanıyor. Antony Blinken'ın İran'ın nükleer anlaşma kapsamındaki taahhütlerini tam olarak yerine getirmesi halinde A B D'nin aynısını yapacağı ve İran ile görüşmelere başlamaya hazır olduğunu açıkladı. Avrupa Merkez Bankası Ocak ayı para politikası toplantı tutanaklarında yönetim konseyi üyeleri yeterli derecede parasal teşvikin kritik olduğu konusunda aynı görüşteler ifadesine yer verildi. Erdoğan, Putin ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye-Rusya ilişkilerini geliştirecek adımların ele alındığı görüşmede bölgesel meseleler de değerlendirildi. Ayrıca Azerbaycan ve Libya ile ilgili konular konuşuldu. Tüm gelişmeler ve daha fazlası için on otuzdaki canlı yayınımıza katılabilirsiniz. İyi günler dileriz.